Shield Gaming'den herkese merhabalar. Ben Onur. Bugün Custom Story ile devam ediyoruz. Saat şu an e, dokuz buçuk. İnşallah korkmayız ama ama yani korkmayız. Başka bir şey yok. Şatins. Ha, başlıyoruz abi. Ee, ne lan? Günlük mü? He. Buton. Buton. C G on. Bu ne? Speedhack. O, a, o Speedhack var. Oh. Abi çok. Burada Hi, I am Steve derken Speedhack de varmış. Nasıl oluyorsa artık o, hiçbir bok anlamadım ben şu an. You. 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 Bin kere you. Ne? Hayır. Ultimate Fight. Yok, olmasın o. Hı. Reset. Bob. Doors reset. Hop. Parikat mı bu? Hop. Of, süper oldu. Ben buna şimdi bir kafa koyarım. Çekil azıcık, ben de geleyim, dur. Ha. Lan engelleme lan. Engelleme. Hop. Şimdi. Ha. Bok gelirsiniz. Şunu alamıyoruz ama neyse. Başka neler var şu an? No reset. Bundan kutu. Bunu koyacaklar. Oğlum. Bu ne lan? Buga girdi. Lan. Lan bu ne lan? O. Ya Face'i çıkmayı unutmuşum, bir dakika.
Yat amına koyayım sen o zaman, geliyorum. Masa verdi lan. Al şunu. Gelmeyin hadi, siktirin gidin. Speedhack açık mı? Evet. Ultimate Fight. Hop. Bu değil bu. Ha. Kaç tanesiniz lan? üç, dört, beş. beş Steve beş. Aa! Çık çık. Allah belanı versin. Oha oha. Oha oha. Vallahi oha. Uy bu ama. Tamam, şu an iyiyiz. Yüksek falan kontrol etme. Aha! Şuraya inşallah gidebiliriz. Nasıl geliyorsun lan? Speedhack var ya, problem yok. Yani. Hop. <laughs> Hop. Hop. Of, çok awesome ya. Hayır dur. Of. Dur dur dur. Dur ananızın şimdi. Ha şey, can da açıktı. O nasıl koşuş lan öyle? Bak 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 bak, gel küçük küçük gel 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 gel. Gel gel gel. Gel sen gel, Allah belanı versin. Bak şimdi. Gel. Şurada bir dakika. Dur lan. Vur. Al. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Hadi lan. Haha! Haha! Buga soktum lan. <laughs> Çok süper ya. <laughs> Buga soktum ya. Allah uğraşsan yapamam ha. Durun lan. Diğer. Oğlum diğer bir tane. Şu. Dur siz de sokayım buga, hadi sokabilirsem artık. Barikat falan yapmadım ama neyse, geçin onu. Allah geliyor. Çık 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 çık. Hop. Şöyle yapmıştım. Buga girersin öyle. Hepinizi buga sokacağım. Gir. Sen nereden çıktın? Al.
Dur dur şunu alayım dur. Dur şunu alayım dur. Dur şunu alayım dur. Ha. Şimdi. Al. Kerim ya. Al. Oğlum, bunların altısı birden vuruyor lan, nasıl iş o? Git ileri git ileri git. Ya hayır hayır hayır. Hayır hayır kapıyı kapat. Hayır. Çekilin lan. İşim var. Ya kal lan orada o zaman. Gelmiyorsun lan. Kal orada. Kapıyı kırdı ya. Kapı. Gelecek. Ay lan. Lan sen neredeydin? Gel seni buga sokayım tek kişi. Gel gel gel. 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 Gel buraya sen gel. Gel o. Al, buga gir. Buga gir. O demir adamlar mı giriyor sadece? Dur. Dur dur hareket etme. Çık. Lan. Ne yapayım bari, şunun üstüne çıkayım, ne yapacağım? Dur lan masayı kıracaksınız, dur. Dur kırdılar bile ama. Az kaldı. Aa bak bana oradan çatma vallahi kafana yersin şunu. Artık ya. Şuraya çıkabilir miyiz? Bak ben burada buraya giderim. Buraya hiç kimse gelemez. Ne ben gelirim yanınıza. Ne siz. Ha dur. Şurada. Sakın burada kalmayalım. Ay, yol açıyorum hadi. Kurtarın beni. <laughs> Ha dur. Yaparız burayı. Oha. Şu demir zombi. Dur. Mal lan bunlar vallahi mal. Şunun kafa nasıl lan? Nasıl kafadır o? Nasıl bir yapımız var lan? Bak orada. Koşma. Koşuyor lan şerefsize bak. Şimdi. Arkamda arkamda arkamda. Of. Doğru reset. Gelin oçlar, ben buradayım. Geliyor. Geliyor geliyor. Kıracağım. Ben hemen buradan çıkacağım zaten.
Aa! Allah. Allah Allah. Oh sağ olun. Geliyor musunuz? Ya aç şurayı bir ya. Aç, çekilsene. Hay. Steve falan yazmış salak. Lan dur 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 dur. Allah. Allah Allah. Siktir git lan. Dur dur. Kapatacağım ben, dur. Orada bir şey yazıyordu, onu şu muydu? Oh. Yok yok. Şu ne? Ha bu. Başka bir şey yazıyordu sanki. Aa, hemen vurdular. Dur. Şurada o zaten. Hmm. Hmm. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki custom ile devam edeceğim. Ama şimdi de saat zaten ona geliyor. Aslında bugün cuma zaten, yarın tatil ama başka seri çekelim belki, yani Call of Duty çekelim vesaire. İstediğiniz olsun, hiç fark etmez. Ee, bu arada e, Face'te mesajlara cevap veremiyorum. Neden dersiniz? E, mesaj gönderemiyorum. Bilmiyorum, hani sayfada normalde engel olmaz ama ben gönderemiyorum, kusura bakmayın. Bir de bir arkadaş sormuş, şimdi hatırla-, hatırladığım soruları cevaplayacağım. Ee, bir arkadaş sormuş şey, e, facecam neden yapmıyorsun diye. Ben de zaten F P S'i düşük bir kamera var. Logitech alacağım da. Hani mik-, mikrofon da alacağım aslında. O stüdyo, stüdyo şeyi, stüdyo, e, mikrofon alacağım. Ve Logitech şey alacağım. C kaçtı? beş yüz neydi? Öyle bir şeydi. Ondan alacağım. Yani H D Full H D yedi yüz yirmi. Yani iyi. O çok iyi. O zaman bol bol facecam yapacağım. Özellikle şu korku oyunlarında, indie oyunlarında. Out, Outlast'ta çekebilirim. Hiç fark etmiyor yani. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz, çekerim yani. Komik olur, korku, yani korkunç tercih ediyorum. Neden dersiniz? Hani daha eğlenceli oluyor benim için. Hem de korkuyorum bir yandan. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, keseyim. E, videoyu likelamayı falan falan <laughs> likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Falan atmayı unutmayın. Ee, herkese iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.